Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Polis olma yöntemlerinden bahsedeceğim size. Polis olmak için 3 tane yol var. Nasıl polis olunur? 1. Pmyo, 2. Pomem, 3. Paem. Şimdi PMYO'dan başlayalım. PMYO'ya lise mezunları başvurabiliyor. TYT'den, yani her yıl yapılan YKS'den, TYT'den bazen baraj 250, bazen baraj 260 puan tutuluyor. Bu puanı almak. Daha sonra gerekli başvuruyu yaptıktan sonra ön sağlık, fiziki yeterlilik testi ve sözlü mülakattan geçmek. Akabinde 2 yıllık bir eğitim oluyor. PMYO'ya kabul için şartlar 18 ile 26 yaş arasında. Kadınlarda boy 162 santimetreden küçük olmayacak. Erkeklerde 167 santimetreden küçük olmayacak. Evet, Pmyo ile lise mezunları polis olabiliyor bu şekilde. İkinci yöntem olarak Pomem, ön lisans veya lisans mezunları başvurabiliyor. Ön lisans mezunları KPSS'den 65, lisans mezunları KPSS'den en az 60 puan alması gerekiyor başvurabilmek için. Yine aynı şekilde ön sağlık, fiziki yeterlilik testi ve sözlü mülakattan geçen adaylar 6 aylık eğitime tabi tutuluyor. POMEM'e başvuru şartlarında da yine boy kadınlarda 162 cm, erkeklerde en az 167 cm olması gerekiyor. Yaş şartı ise 18 ile 30 yaş arasında, 30 yaşını doldurmamış olması gerekiyor. Evet, üçüncü yöntem ise Paem. Paem daha çok polis amirleri eğitimi. Sadece lisans mezunlarından alıyor. KPSS baraj puanı 75. Yine bunda da ön sağlık, fiziki yeterlilik testi ve sözlü mülakattan sonra 11 aylık bir eğitim alıyor. Yine kadınlarda 162 cm, erkeklerde 167 cm. Yaş sınırlaması ise 18 ile 27 yaş arasında oluyor. 27 yaşını doldurmamış olmak. Evet, görüldüğü üzere polis olabilmek için 3 adet yöntem var. Hem lise mezunları, hem ön lisans, hem lisans mezunları polis olabiliyorlar. Evet, bugün polis nasıl olunur onu inceledik. İyi günler diliyorum arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. Güle güle.